Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu lebeniye çorbası yapacağım. Yoğurtlu. Malzememiz bir kilo yoğurt, bir çay bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı tuzumuz, nanemiz, kuru nanemiz, bir kase nohutumuz, tavuğumuz. Evet, yoğurdumuzu tencereye koyduk. Bir güzel biraz ayranım vardı, içine ekledim. Ondan sonra biraz su ekledim. Güzelce böyle fazla sulu olmasın. Ve şimdi bunu kaynayan kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kesilmesin diye. Bu arada tavuğumuzu da ocağa koyduk. Ocağa koyduk pişsin. Biraz tuz ekleyelim. Yavaşça pişsin. Evet hanımlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi içine pirincimizi ilave ediyoruz. İyice pişene kadar, ondan sonra nohutumuzu ekleyeceğiz. Evet hanımlar, pirinçlerimiz pişti iyice. Şimdi içine nohudumuzu ekliyoruz. Nohudumuzu ekledikten sonra böyle tavada kavurmuş olduğumuz tavuğumuzu içine ekliyoruz. Bunlar da iyice pişecek. Haşlamış olduğum nohutları ekledim. Kavurduğum tavuğu ekledim. Ve bunlar biraz pişecek. İşte bu şekilde hanımlar, çorbamız pişmeye devam ediyor. Çorbamız kaynıyor şu anda. İçine tuzumuzu ekliyoruz. Bu şekilde pişmeye devam ediyor.
Evet hanımlar, son olarak yağ, zeytinyağımızı tavada iyice yaktık. İçine nanemizi ekliyoruz ve çorbamızın üzerine bir güzel böyle ekledik. Çok güzel cozurdadı. İşte bu şekilde kaynamaya devam ediyor hanımlar. Artık altını kapatıyoruz. Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu lebeniye çorbası yapacağım. Yoğurtlu. Malzememiz bir kilo yoğurt, bir çay bardağı pirinç, bir tatlı kaşığı tuzumuz, nanemiz, kuru nanemiz, bir kase nohutumuz, tavuğumuz. Evet, yoğurdumuzu tencereye koyduk. Bir güzel biraz ayranım vardı, içine ekledim. Ondan sonra biraz su ekledim. Güzelce böyle fazla sulu olmasın. Ve şimdi bunu kaynayan kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kesilmesin diye. Bu arada tavuğumuzu da ocağa koyduk. Ocağa koyduk pişsin. Biraz tuz ekleyelim. Yavaşça pişsin. Evet hanımlar, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi içine pirincimizi ilave ediyoruz. İyice pişene kadar, ondan sonra nohutumuzu ekleyeceğiz. Evet hanımlar, pirinçlerimiz pişti iyice. Şimdi içine nohudumuzu ekliyoruz.
Nohudumuzu ekledikten sonra böyle tavada kavurmuş olduğumuz tavuğumuzu içine ekliyoruz. Bunlar da iyice pişecek. Haşlamış olduğum nohutları ekledim. Kavurduğum tavuğu ekledim. Ve bunlar biraz pişecek. İşte bu şekilde hanımlar, çorbamız pişmeye devam ediyor. Çorbamız kaynıyor şu anda. İçine tuzumuzu ekliyoruz. Bu şekilde pişmeye devam ediyor. Evet hanımlar, son olarak yağ, zeytinyağımızı tavada iyice yaktık. İçine nanemizi ekliyoruz ve çorbamızın üzerine bir güzel böyle ekledik. Çok güzel cızırdadı. İşte bu şekilde kaynamaya devam ediyor hanımlar. Artık altını kapatıyoruz. Evet hanımlar, şimdi çorbamızın yanına şehriyeli bulgur pilavı yapacağız. iki su bardağı bulgur, şehriyemiz, nohutumuz, tuz, knorumuz. Evet, yağımız, zeytinyağımız iyice yanmaya başladı. İçine şehriyemizi ekliyoruz.
Güzelce pişiriyoruz. Pembeleşinceye kadar. Evet hanımlar, şehriyelerimiz pişti. İçine bulgurumuzu ekliyoruz. Pilavımız pişiyor. İçine tuzumuzu ekliyoruz. Knorrumuzu ekliyoruz. Ve bir güzel karıştırdıktan sonra içine nohutumuzu ilave ediyoruz. Haşlanmış nohutumuzu. Onu da karıştırdıktan sonra içine suyumuzu ekliyoruz. Evet, dört bardak su ekledikten sonra pişmeye, kaynamaya bırakıyoruz. Evet hanımlar, yemeğimiz hazır. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.